Kıymetli dostlar, selamlar. Zombi Avcısı Abbas'ın serüveni kaldığı yerden devam ediyor. The Walking Zombie ikideyiz. Walking Zombie ikinin e, yeni görevlerinden birine geldik ve e, orada bölümü sonlandırmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir envanterimi göstereyim size. Envai çeşit malzeme var. E, baya baya malzeme lootladık. Baya baya ekipman lootladık. Yani özellikle eldeki mermi miktarımız süper. Bununla beraber yani vektörü falan da geliştirip main silah olarak kullanabiliriz. Biz Kar doksan sekizi main silah olarak kullanıyoruz. Bu arada doksan altın doksan altın hiçbir şey değiştirmeyen, deminden şimdiye getiren e, dürbünler taktık abi. Harbiden bu arada kelimenin tam manasıyla deminden şimdiye getirdi o dürbünler bizi. Öyle kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. The Walking Zombie iki serisi hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Arkadaşlar sizlerin beğenileri çok çok önemli. Ee, sizler beğendikçe, bana destek oldukça ben daha fazla video çekmeye ve yeni yeni oyunlar keşfetmeye çalışıyorum. Ee, acayip de hoşuma gidiyor açıkçası. Abone olarak da videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, zaten yanılmıyorsam bu The Walking Zombie'nin e, dokuzuncu bölümü. Ee, bunun akabine bir bölüm daha çekip sonrasında yavaş yavaş yeni oyunlara yöneleceğim. Tabii ki size seriyi birden e, izletmeyeceğim. Sanki şey gibi, ayıp bir şey gibi. Yok yani ondan dolayı değil. Birden izletmeyeceğim derken hani araya yeni yeni oyunlar sıkıştıracağım abi. Şimdi her şeyi ard arda seyrederseniz sıkılabilirsiniz. Ben o e, monotonluğa, sıkıcılığa, ay ama çok kaşındım yani. Çok kaşındım belli. E, ben o kanalı monotonluğa düşürmek istemediğim için iki tane gold coin, beş yüz yirmi tane silver coin, bir tane e, bomba. Peki. Ya ben o sıkıcılığa düşmek istemediğim için bayağı böyle e, sürekli farklı farklı videolar atacağım. Oğlum ne oluyor? Abav. Hocam ee, eyvallah yani bir an hiç patlamayacağım zannettim. Oy. Neler olduğunu öğren. Abi ışık. Abi ışık. Şu an bu görev beni tedirgin ediyor. Lan altı tane zombi nerede? Ve her şeyden önemlisi boğulmadan mı öldüreceğim bunları?
Eyvah. Bu böyle dolmaya devam ederse yalnız ben ayvayı yerim ha. Lan çekilsene. Herhalde zombinin üzerine bastık. Zombi çıkarma, çıkamadı. Repairman'le konuş. Aa, ayağımdan ısırıldım diyor. Boru kırıldı. Tamir edilmesi gerek. Abi aldım onu da. Bir şey geliyor böyle. Lağım zombisi tadında. Abi dokuz tane zombiyi öldüreyim de. Vallahi görev var ya, şey başladı ha. Atraksiyonlu başladı. Lazım aga lazım. Makineli tüfek lazım yani burada. Nerede şey yapacaksın? Sözde tuzağı disarm ettik bu arada. Laps diye oturduk abi. Şimdi ee, bu suyun şuraya bir bomba sallasam. Ya normalde bomba falan harcamayı sevmiyorum da. Ya biliyorsunuz hani geçen sadece boss'ta sıktık bombayı. Burada biraz mecburi gibi. Hocam merhaba. İki tane geliyor eyvah. Abi benim bu silahın kesinlikle reload'unu, atışını, işte mermi kapasitesini falan upgradeleyip o şekilde hareket etmem lazım. Aha da e, bulduk parçayı. Şimdi boruyu tamir edeceğiz. Ardından Ee, peki tuzaklar zombilere vuruyor mu? Sanırım zombilere vurmuyor abi. O tuzaklar bizim için burada. Sıç. Ki adam dedi ki senden mi izin alacağım? Harbiden. Laputuk luputuk gaming yapıyor şu an. Ya sıkışmadığım yerlerde yedi altmış ikimle sniper'ımla takılmaya devam edeceğim. Ama evet. Güzel. Şimdi yalana gerek yok. Oyun ufaktan başımı ağrıttı. Yani şeyliyle başımı ağrıttı. Bu zombilerin kafa hareketleriyle falan. Gerçi öteki türlü de olsa misal hani kendi adıma konuşuyorum. Acaba şey mi derdik ya oyun e, çok basit olmuş arkadaş bu ne? Ey, eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Hadi bakalım. Hani zombiler kıpırdamıyor bile, böyle şey mi olur canım falan tarzı. O şekil mi bir yorumda bulunurdum acaba, onu merak ediyorum. Bomba atsam. Ya da bir bandaj. Ne olur ne olmaz. Bas reload'u. Oh şükür. Suyu götürmeyi başardık. Peki Repairman'e ne olacak? Onu şehre mi götürdük acaba? Ya şehre bizle beraber mi gel dedik ki? Çünkü adam ısırılmış yani, bacağından ısırıldıysa pek bir şansı yok. Şimdi Abbas biliyorsunuz hani seride en e, özel karakterlerden biri. Niye en özel karakterlerden biri? Çünkü annesi ısırıldığı sırada kendisi dünyaya geldiği için adama zombilik işlemiyor. Böyle bir durumu var elemanın. Ha, Radix Radye. Anladım. Yemekler böyle. Bir tane daha radye var. Şöyle e, diğer mermileri alalım koyalım. Bombayı alalım koyalım. Ya yalan yok. Oyun bir parça baş ağrıttı şimdi. Özellikle o isabet mevzusuna. Abi ya o kadar zorlama beni, sıktığın adamın kafaya bir gelsin işte, ne olacak ya. Aha, Repairman. Adamı getirdik buraya. Tekrardan teşekkür ederim. Ee, ama sanırım söyle bana. Ee, Lazer silahı ya da yedi altmış iki mermisi verecek galiba. Abi lazer silahı verirsen iyi olur. Ha, lazer weapon yeteneği verecek ya da mermi verecek. Abi ne yapayım ben lazer weapon yeteneğini ya da ver. Mecbur seçtik. Eyvallah kral. Keşke mermiyi seçseydim. Yani ben lazer weapon deyince hani yetenek olarak değil de bildiğim bana lazer weapon'ı verir diye düşündüm. Ace, sana şu yan görevleri verelim hocam. Abi yan görev yapmayacağım bu arada. Baydım. Fena baydım yani. Bütün görevler easy'ymiş. Yeter ya. Oo, seviye alındı. Skill. Konuşmayı arttıralım. Firearm'ı elli beş yapalım. Bir de gele gele lazer weapon'a geldi ya. Lockpick otuz birde kaldı, aman yarabbim. Ayvayı yedik bu arada. Lockpick otuz birde kaldıysa. Hacı e, hallettim. Güzel çalışma. Tekrardan iş istersen gel bana diyor galiba. Eyvallah. Onun bir level daha mı geldi? Şunu otuz birde bırakmayak kanka. Onu, onu orada öyle bırakmayalım. Onu orada öyle bırakmayalım, sıkıntı çıkar. Mevzu çıkar hocam, mevzu. Ee, yedi altmış iki alayım Advantage türünde. Eyvallah. Zaten bunu da alıp kasaya atmaya aldım yani. Başka bir şey almadım. Sevgili trader merhaba. Elimdeki scraplerin tamamını alır mısın? Teşekkürler. Oh, neredeyse on k para. Abi şimdi yani süper lockpick alacağım. Parayı süper lockpick'e yatırıp e, dandik lockpick'leri satacağım. Zira dandik lockpick'ler benim canımı okudu. Skullhead, kafalığa bak. Abi o ileride. O ileride. Acaba e, normal mermileri koyup Advantage'ı mı kullansam? Advantage yedi altmış iki. Gel. Ama yok ya, görevin ortasında mermisiz kalır mıyız diyeceğim de. Nereye mermisiz kalıyorsun Allah aşkına? Ya hiç daha önce ben beş yüz mermi sıktığımı hatırlamıyorum. Ace'teki yeni görevleri almayacağım. Bunun upgrade dediğine bakma. Upgrade dediği sadece boya moya bir şeyler veriyor. Mayor'la konuşacağım. E, Jeff'le konuşacağım. E, Real Estate Broker bize ev satıyor beş bine. Aldım beş bine evi. Ammo Table. Aa merhaba. Buradan upgrade falan yapılabiliyor. Misal ne yapıyor abi? Bir saat içerisinde beş elli altı yapıyor, yedi altmış iki yapıyor, dokuz milimetre yapıyor. yedi altmış iki yapsın abi.
yedi altmış iki yapsın. Para kasarsam da yani yan görev yapıp mecbur para kasılacak. Para kasarsam da bunları upgrade'lerim. Hani e, miktarını upgrade'leriz herhalde bol bol. E, bir şarjör değil de birkaç şarjör yap diye. Medical table. E, medical table'da bandaj yapıyor. Yapsın abi. Buralar birer saatte bandaj yapacak. E, güzel oldu bu evi aldığımız. Yani beş bine hem mermi hem şey almış olduk. En azından mermiyi dert etmeyiz artık. Jeff'e doğru bir gidelim. Jeff ne yaptın? Yaptık acı görevi. Araba parçalarını getirdim. Şimdi de car repair kit istiyor. Hallederiz. Tüccar ne yaptın? on iki bine shotgun. Ya dayı. Sen de adam dürtüyorsun. on iki bini kim bulmuş? on iki bini kim bulmuş da ben alayım. Ha bu arada şöyle bir seçeneğimiz var. Elimdeki parayı e, çevirebilirim. bine karşılık yirmi bin alıyorum abi. bire yirmi oranı var. Bende dört bin dört yüz elli var. Benim kameramdan göremiyorsunuz. E, elimde tutuyorum abi. Şimdilik şey yapmıyorum. Kullanmıyorum. Haberiniz olsun. Ya kullanırsam ve ileride bir şeye lazım olursa çünkü dört euroya falan paket maket alamam. Hocam merhaba. Ee, görev tamamlandı. Güzel. Şimdi galiba okey yaparız görevi. Mayor Paso X veriyor abi. Mayor'un verdiği şey Paso X görevlerde. Ya para için aslında yan görevlere abanmak lazım da hiç yan görev yapasım yok biliyor musun? Firearms'ı altmış değil mi? Silahın damage'ini deli gibi arttırıyor. Critical hit, defense, health. Ee, defans arttırak acık ya. Perk'lerden ne verilebilir? Faster healing. Pick me up. Nothing. Adrenaline. Kritik. Kedi. Ee, kedi gibi dokuz canlı. E, kedi gibi dokuz canlı. Allah Allah. dokuz kere ölmeme izin mi verecek o zaman oyun? Daha hiç ölme durumuyla karşılaşmadım da bakalım ölünce bitiyor mu acaba? Extra X P. Aslında mantıklı. Lockpicker. Lockpick is yüzde yirmi slow. Sana zahmet ya. Steady aim. Ay keşke steady aim'i falan alsaydık. Neyse. Neyse artık yani verdiğimizi verdik. Şimdi agalar. Ee, bir numaralı görev arabanın tamir kitini bulma. İki numaralı görevde e, main passage'ı temizleme. Main passage'ı temizleyip araba parçalarını almaya gidelim. Agacım hiç işin içine yan görev katmayacağım. Oo.
Mayor da mı benimle geldi? Yo, bana amele takımını vermiş. Onlar burada benimle dolanacak galiba. Hocam e, bu mermiler kıymetli. O yüzden adım adım ilerleyip ben Kar doksan sekizle yapmak istiyorum görevimi. Bu mermiler diğerlerinden daha fazla e, şey veriyor çünkü. Sit down behind machine gun. Arabanın arkasındaki machine gun'a otur diyor. Oturdum abi. E, yürüyerek de giderdik la. Bir şey yok ki. Bizim agalar ölünce agalardan biri düştü mü lan? Arkadaşlar bravo, acık savunsaydınız la. Bizim agalarda iş yok hocam. Machine Gun'a başka biri geçeydi, ben onu koruyaydım. Sabit hedef olmak hiç hoş değil ya. Bir de arkadan önden her yerden geliyor biliyor musun? Elemanlardan biri ölmese bari. Machine Gun yerine inip aşağı kendim mi halletsem acaba ya? Buraya Machine Gun lazım baba. Zombilerin level ayı gibi. Baksana level on dört, level on beş adam avlıyoruz yani. Yolda giderken diğer zombileri de vuruyorum. Kesmem gereken hordun yanı sıra çünkü bizim adamları yiyorlar. Ya bizim adamlar dediğim mayorun adamları da.
Sonuçta insan oldukları sürece bizim taraftalar yani. Yardım edin. Güzel. Main passage zombilerden arındırıldı. Buranın ardından araba parçaları bulmaya gidiyoruz. Yalnız abi görevlerin hiçbiri doğru düzgün para vermiyor yala. Görevlerin hepsi X P görevi abi. Trump lider. Trader. Kardeş sana şöyle şunu satalım. Buradan arada depoya gidecek malzeme olur, bir şey olur. Burası güvenli bölge olarak mı geçiyor bu arada? Değil. Sadece şehirde diyor oynaşabilirsin diyor. Hocam araba tamir parçasına ihtiyacım var. Ne istiyorsunuz bunun için? Ücretsiz vermeyeceğim sana diyor. Buralarda bir sıkıntı var. Bana bunlar pusu atacak olabilir mi? Aa. Oğlum bu yaratığı öldür dedi. Tek attık yaratığa. Bu arada siz güvenli alanınızın içinde zombiyle mi dolaşıyorsunuz aslanım? Abi basic kuraldır. Bir kapıyı açmadan önce çekilebildiğim kadar geri çekiliyorum ki kafama gözüme bir şey gelmesin. Welder. Aradığım şey ne bilmiyorum ki. Da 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 dım. Aslında oyunun İngilizcesi basit de işte. Yani bende kelime olmayınca. Welder. Kaynakçı. Ü. Ee, yani oyunda acaba nasıl çizdiler kaynak makinesini? Gündelik yaşantımda birkaç kere görmüşümdür de. Dolapta olabilir. Evet. Öyle kaynak makinesi alelade ortaya bir yere koymaz. Şimdi ya burası havalanamıyor abi. Bence biz burada havalandırmayı tamir edeceğiz. Havalandırmayı tamir etmemiz karşılığında bize bir zıbıdığı verecekler. Çeviriyi her daim böyle yanda mı tutsam acaba ya? Ama gözüm takılıyor abi. Yanda genelde ben video çekerken Steam ekranı oluyor.
Öyle takılıyorum. O Steam ekranını görmek huzur veriyor. Wallpaper'ın falan güzel. Çalıştır. Quest update. Ee, geri dön ve Trump liderle konuş. Hocam ee, çözdük. Ha, bu iş karşılığında araba tamir kiti aldım. Abi N P C'lerin hepsi böyle e, konuşurken ederken falan bir yerleri avuçluyor. Ya neden öyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum bu arada. Bölümlerdir böyle abi, rahat duran yok yani. N P C'nin kadın ya da erkek olması fark etmiyor bu arada. Sürekli bir şeyler yapılıyor orada. Ee, welcome. Evet, başka? Lüks apartman. Ne kadar istiyorsun lüks apartmana? on beş bin. Ha, lüks apartman alırsak bu arada büyük şehirden ne olacak abi? Daha çok item basabileceğiz. Okey. Görev yok mu lan doğru düzgün ya? Jeff. Birader. Araba tamir kitini de aldım. Abi sana dört bin para veremem. Bende dört bin para var gibi mi duruyor? Herhalde bu bende fazla para var zannediyor. Ölüler de sanıyor ki diriler her gün helva yiyor. Flashbang mi? Olur gibi. Su? Yok, su satılacak. Bu da mermi. Bu da içecek. Yani depomuz ağzına kadar dolu. Hocam şunu alabilirsin. Kanka yani mayor para vermiyor, sen para vermiyorsun. Ha, arabayı bana dört bine satacak. Araba hazır. Ee, spesi-, sana özel fiyat dört bin. Anladım lan oğlum, ben pay to win'le araba aldım zaten. Benim dört bin altınımı boşa götürecekti ha. Ya şu Ace'den görev alıp para için farmlamak lazım da. Görevler yoruyor be. Şikayete bak. Oyun yoruyor diyor. Mayor efendi hallettim. Mekanı temizledim. Great. Artık hayatta kalma şansımız daha yüksek oldu. Barikatların onarılmasına ihtiyacım var. Hallederiz abi. Hallederiz abi. Abi bir şey soracağım. Bu memleketin benim dışımda bir çalışanı malışanı yok mu ya? elli bir tane main quest var diyor. Yap yap bitmiyor ki main quest. Bu arada bu encounter'lardan kaçamıyorum. yüzde yirmi ihtimalle kaçabilirsin dedi. Hocam. Bir saniye bekle. O lockpick yeteneğini de aldım.
Tekue. Tekue. Güzel oldu. Güzel tek atıldı. Speak Eli. Greetings. Trade. Olur. Yaparız. E, ben bir kitaba sahibim. Aa, kulağa ilginç geliyor. iki bine bir kitap alırız. Teşekkürler. iki bine Bible mı aldım abi? Bakalım ya, iki, şey, konuşma yeteneğini arttırıyor da şu an konuşma yeteneği umurumda değil. Hani iki bine alıp üç bine satabilirsem ne ala. Benim var ya bu yan görevleri böyle <laughs> ya yan görevlere abanmam gerekecek ya da e, elimdeki altını gümüş paraya çevireceğim, bilmiyorum. İki seçenekten biri. Ama şey ya, oyun hani gitgide geliştiriyor kendini, farkında mısınız bilmiyorum da. Hani benim kafadan vuramama e, durumum harici şu an böyle bir problem, bir sıkıntı olarak görebileceğim. Evet, bandajın beni kovalaması. Ya bir problem, bir sıkıntı olarak göreceğim bir şey yok. Optimizasyon taş. Oynaması ücretsiz bir oyuna göre satın alıma yönlendirmiyor. Daha doğrusu yönlendiriyor da zorlamıyor. Tabii ki yönlendirecek. Ve sürekli kendini geliştiriyor. Bak mermi üretme muhabbeti falan filan da geldi. Ha, zaten buralardan deli gibi mermi geliyor. Üstelik bir de üretme muhabbeti geldi, mis gibi oldu. Hocam bu arada bu mermiler kaliteli. Iskalayınca üzüyor be. Ama daha önce hiç yani dört yüz beş yüz mermi bitirdiğime şahitlik etmedim. O yüzden rahatım. Nice. Şöyle etraftaki zombileri indiriyorum. Ha, evet, barikatı onaracağım yere geldik. Birileri kafamıza araba mı attı oğlum? O barikat nasıl o hale geldi? Herhalde birileri kafamıza barikat attı. Ha, okey. Mekan savunma görevi severiz abi. Severiz abi. Hemen seri reload. Neden? Muhtemelen kusanlar gelecek çünkü. Kapının içindekileri gördüm. Vurdun. Bastın reload'u. Bu arada oyunda on bin zombi öldürme başarımı var ya, bunu ancak roket görevleriyle yapabilirsin ya. Başka bir ihtimal yok yani. Ki oyunu ben yüzde yüzlemeye kasar mıyım? Ya yalan olmasın, yayında olsa kasarım da YouTube videosunda kasılmaz abi. Millet bölümlerce aynı şeyi mi izleyecek?
Hocam merhaba. Şimdi öncelikle şunu merak ediyorum. Aga'nın biri bana iki bine Bible sattı. Abi param yok. Ya param yok yani şu an seninle ya da görev mi veriyorsun? Söyle fiyatı. Ha, on beş bin eyvallah. Trader. Tüccar kardeş. Söyle bana bu Bible'ın fiyatı ne kadara? iki bin verdik. yedi yüz elli diyor abi. yedi yüz elliye alırım senden diyor. Kanka. Bunu yedi yüz elliye sana satacağıma okur puan kasarım. Yani skill stat oyunda önemli. Oyunda skill stat önemli olduğu için tabii ki anlayışla karşılıyorum yani. Gayet normal e, ürünün fiyatının pahalı olması. Lakin e, iki bine bilmiyorum. Ya normal ederi üç binmiş, bana iki bine vermiş. Yani ben üç bine Bible almazdım şahsen. Hocam quest complete. Hallederiz. Hallederiz. Karavanı koru. Hallederiz abi. Olur. Gidip karavan korunur. Ve e, kıymetli arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. İzleyip vakit ayırdığınız için hepiniz çok sağ olun. Umarım keyifli, güzel zaman geçiriyor ve oyunda eğleniyorsunuzdur efendim. Ve e, ne yapalım şurada? Trading'i biraz arttıralım. E, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bay bay.